Arkadaşlar bisiklet sürüyor şimdi bu yağmurda. Eskişehir'deyiz. Hmm, o yüzden öyle bisiklet süreyim aklıma geldi. Süreyim dedim, sürüyorum ben de. Şuradan sudan geçiyor. Burada daha çeşitli yerler var. Biraz kamera utanacak ama yapacak bir şey yok. Tekerleği sade o yüzden temizlemem gerekiyor. Bakın burada. Yani bakın sudan geçiyor. Cami çarp. Gözüküyor. Beni, beni, ha, bakın elimi bıraktım. Elimi tat, tat, tat. Burada bir saçmalık var. Burayı pek algılayamadığı için bir daha yapacağım. Burada iyi gidiyor. Hmm. Saçmaladım şurada. Yine burayı anlamadım. Buradan dönemiyor işte. Burası bize bıraktı. Kontrol olmadığı için. Anladığı için. Bugün değişik yerden gideceğiz. Bakın böyle çıktım. Merdivenlerden çıkabiliyorum. Ama bize burada biraz inanılmaz vuruyorum. İnanılmaz vurdum. O yüzden dikkatli olun. Bombulu beni kuzeni zebra. Arkadaşlar düşüyoruz. Böyle bir video var, motorcu çekmiş. Bunu hatırlayanlar vardır. Allah arkadaşlar düşüyoruz. Part iki mi part üç mü bilmiyorum da. Böyle. La kapatani. La la kapatani. La la kapattım.
Satürn'ün dalgalar. Kasatı. Biraz saçmaladı dışarı. Çok su var zaten. Ama saçmaladı bak. Nereye gittim gördünüz mü bak. Burada dümdüz olduğunu görebiliyor. Şu ağaçlar. Ağaçlar bayağı olduğunda dengeleyebiliyor bakın. Dengeledi. Bak şurayı çarpabilir. Bakın çarpacak lan bakalım. Öyle işte. Hadi sürelim. Bu bisikleti almak için bunu e, kaç liraya satıyordum? E, iki yüz bin T L'ye satın. İnanılmaz iyi. yirmi bir vites, yirmi dört jant. İnanılmaz iyi gidiyor. Onun yanında hem de suluk vereceğim. Sıfır jant. Vallahi çok güzel. Zil de verilecek. E, ardından bir de kilitleme şeyi verilecek. Çarşıya veren gitti bize. Oraya bisikleti kilitliyoruz. E, oluyor. Ondan da hediye edeceğim. Bir de lamba hediye edeceğim. iki yüz bin T L verin. Alırım. Doğa Park evleri. Söylemem tam Doğa Park evleri. Bak böyle bir yer. Buraya bilenler vardır. Oğlum video mu çekiyorlar? Ananı avradım. Vallahi hazırlanmışlar. Renault Megane da yapıyor. Renault Megane kazanır oğlum. Renault Megane adamdır. Biraz daha girelim suya. Bu hiç türün e, şey olmuyor ama ayaklık yok mu? Size söyleyeyim, ayaklık yok. Aa, hızlı geliyor. Hızlı geliyor. Ben geliyorum. Hızlı geliyor. Geliyorum. Bunun da güzel. Ama biz Renault Megane. Bunda Renault Megane Hyundai'yi geçiyorum. Ve Lamborghini'yi de geçiyorum. Ben bir teste soktum. Renault Megane'da. Kim kazandı? Renault Megane kazandı. Eee ne istersiniz? Vallahi nasıl kazandım bilmiyorum. Açıkçası. O yüzden tam açılmasını bekliyorum. Direkt direkt geç. O ne lan, o kim? Bence gidelim bak. O kadın bizi yakalayabilir. Ben o değilmişim sanırım. Beni zannetmiş olabilir. Bir araba var yok senin adam.
La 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 vaka Saturno ta Satur Satur Neta La vaka Satur Ta la vaka Satur Neta la vaka Saturno Saturni ita Taka Saturno Turni Tatu. Garanti olsun, altı dakika geçtik. Hadi görüşürüz. Bir de bakın göstereyim böyle yani. İnanılmaz iyi bakın. Gerçekçi. Böyle bir şey.